Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerli bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi sorunlara, hangi durumlara veda edeceksiniz? Videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek dokuzlusu, kılıç kraliçesi ve değnek şövalyesi. Şimdi sevgili yengeçler, son dokuz gün ya da dokuz haftalık süreçten bu yana Kova, terazi, ikizler etkili bir kadınla güç yarışına giriyor olabilirsiniz. Bu kişi sizin üzerinize güç elde etmeye çalışıyor olabilir. Sizi bir şekilde baskılamaya çalışıyor olabilir. Her ne kadar kendinizi geri tutmaya çalışmış olsanız da, bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan gelmiş olsanız da duyacağınız bir laf, yaşayacağınız bir durum sizin için bardağı taşıran son damla olabilir. Peki bu durumla ilgili detaylandırmak için kart çekelim. Kılıç üçlüsü ve tılsım şövalyesi. Bu aile içerisinde bir miraslık durum olabileceği gibi, bir alacak verecek olabileceği gibi bir kısmınız için çalıştığınız yerde bir yöneticiyle veya bir kişiyle yaşadığınız bir durum olabilir. Şimdi kılıç üçlüsü arkadaşlar bir acıdır, bir e, nasıl söylesem yanlış bir telaffuz kullanmak istemiyorum. Artık bastırdığınız şeyleri içinizde tutamamak, onları dile getirmek, o acıyla yüzleşmek, o acının üzerine gitmek ya da o sorunun artık üzerine gitmek gibi. Yani burada susmak yerine bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan gelmek yerine sorununuzun üzerine gideceksiniz. Tabiri caizse bu kişiye haddini bildireceksiniz ve hak edişiniz her neyse bunu artık alacaksınız.
Evet, bir kart kendine attı, dünya kartı. Toprak etkili sevgili yengeç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Bir yıllık süreçten bu yana beklediğiniz bir sonuç sonunda geliyor. Burada uzun bir bekleyişin bitmesi, bir bekleyişe veda etme enerjisi var. Özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa, yani bu bir vize süreci olabilir, evrak tamamlama süreci olabilir veya yurt dışındasınızdır arkadaşlar. Orada da evraklarla uğraşıyor olabilirsiniz. Şimdi burada artık sizler için bir dileğinizin, bir muradınızın tamamlanması, yapılacakların bitmesi, artık sizin için yeni bir evre süreci var sevgili yengeçler. Kılıç dörtlüsü, ay kartı. Çok fazla zihninizi yoruyorsunuz. Çok fazla onu mu yapsam, bunu mu yapsam, şöyle mi karar versem, böyle mi karar versem. Artık bu karamsarlık, kararsızlık, ikilem sizin mental anlamda tabiri caizse tüketiyor. Özellikle de toksik bir bağla ilgili. Bu bir ilişki olabilir, evlilik olabilir veya toksik bir arkadaşlık bağı da olabilir. Akrep burcu baskın olmakla beraber Kova, terazi, ikizler ve akrep etkili bir kişiyle yollarınızı ayırma konusunda bir seçim yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, kolektife niyet ediyoruz. Bu bir kısmınız için bir toksik ilişki, toksik evlilik, toksik arkadaşlık olabilir. Yani uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Burada büyük bir korkunuzla yüzleşmek enerjisi var sevgili yengeç burçları. Kılıç dörtlüsü aynı zamanda bize şunu söyler. Hayatının genelinde konu ne olursa olsun seni tatmin etmeyen, sana hizmet etmeyen, sana fayda sağlamayan durumlarla ilgili dur, düşün, analiz et, kendine bir e, çıkış yolu bul, bir karar ver, akabinde o yolda o kararla ilerle. Yani burada sürekli bir şeyleri ötelemekten ziyade onlarla yüzleş. Çünkü sıkışmış bir enerji var burada sevgili yengeçler. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Evet, Kupa Kralı, Kupa Kraliçesi. Çok fazla duygusallıkla sınandığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ki siz zaten bir su grubusunuz, duygusalsınız ama ekstra bunu yoğun bir şekilde yaşıyor olabilirsiniz. Duygu ve mantık arasındaki o dengeyi iyi kurabilmeniz gerekiyor. Zaman zaman aldığınız kararlarda, attığınız adımlarda çok fazla hayalperest enerjiyle hareket ediyor olabilirsiniz. Burada biraz ayağınızı toprağa basmanız gerekiyor tabiri caizse. Yani duygularınızla değil mantığınızla ilerlemeniz ve gerçekçi bir süreçte ilerlemeniz gerekiyor.
Altılı vadelerden bu yana altı gün, altı hafta da bir kısmınız için altı aylık süreç de olabilir ama daha çok altı haftalık bir etki var. Beklediğiniz bir zafer, beklediğiniz bir başarı artık geliyor. Burada bir takdir edilme, bir övülme, görünürlüğünüzün artması, yaptığınız işlerde başarı elde etmek, kazançlarınızın artması, önünüzün açılması, sizi maddi manevi tatmin edecek büyük bir başarı enerjisi var. İlişkisi olmayan sevgili yengeç burçları, Aslan burcu baskın olmakla beraber Koç ya Aslan etkili bir kişiyle bir ilişki başlangıcına gidebilirsiniz. Bu bir tanıdığınızın vesile olmasıyla olabileceği gibi girdiğiniz kalabalık bir ortamda bir etkilenme sonucu olabilir. Adalet kartı ve büyücü kartı. Şimdi burada büyük bir haksızlıkla ilgili ilahi adaletin tecelli etmesi var ki zaten adalet kartı gelmiş arkadaşlar ve bu Eylül ayından bu yana yaşadığınız bir haksızlık olabilir. Verdiğiniz bir hukuksal mücadele olabilir. Bu durum, bu bekleyiş, bu mücadele hayatınızı bir çıkmaza sürüklemiş olabilir. Hem maddi hem manevi. Yani burada bir aldatılma, kandırılma neticesinde maddi olarak yaşadığınız bir kaybın mücadelesini veriyor da olabilirsiniz. Bir ayrılık sürecinde de olabilirsiniz. Ama bu süreç sizi hem maddi hem manevi oldukça yormuş, oldukça zorlamış. Şimdi burada bir denge kurma enerjisi var. Yani olayların gidişatı, alacağınız haberler, yaşayacağınız gelişmeler durumu sizin lehinize çevirecek. Süreci sizin lehinize çevirecek. Her ne kadar kılıç sekizlisiyle beraber elim kolum bağlı, çaresizim, ne yapacağımı bilmiyorum. Hem maddi hem manevi çok zorlu bir süreçten geçiyorum. Bir şeyler size bitmeyecekmiş gibi geliyor olsa da dengeler oluşacak sevgili yengeç burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.